Aras Nehri'nde önceki gün kaybolan gencin cesedi bulundu. Kars'ın Kağızman ilçesinden geçen Aras Nehri'ne serinlemek için giren ve daha sonra gözden kaybolan 16 yaşındaki Azat Şafak'a arama çalışmaları yapıldı. İl Jandarma Komutanlığı İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekiplerince önceki gün başlatılan çalışmalarda dalgıç ekipler tarafından Azat Şafak'ın cansız bedenine ulaşıldı. Daha sonra karaya çıkarılan Azat Şafak'ın cansız bedeni ambulansa konularak hastaneye kaldırıldı. Öte yandan yakınları Şafak'ın sudan çıkarılan cesedini görünce gözyaşlarına boğuldu. Sinir krizi geçiren gencin yakınları jandarma ekipleri tarafından sakinleştirildi.